Her şeyi. Her şeyi. Ezilip kaybolduğumda bana geldi. Sesini duydum ve beni uzun süredir terk edilmiş bir okulun ana şöminesine götürdü. Oraya girer girmez yangın siyah alevlere dönüştü. Yaklaş. Ay bu ne? Ateşe baktım ve bulanık bir yüz silüeti gördüm. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Destana dönüşen benim. Bir efsane. Sesinde bir şey vardı. Kiminle konuştuğumu hemen anladım. Malbonte. Ben sadece kendimin bir parçasıyım. İkinci neyse kulede uyuyor. Ama zaman gelecek ve uyanacak.
Neden benimle iletişime geçtin? Rapor vermem gerek. Bunu yapmayacaksın. Gerçekten mi? Kanatlarını koptuğunda, yitirilmiş gücün acılığını tam olarak tattığında ve Rebecca'nın zaferinin tatlılığını gördüğünde. Bana geleceksin ve ben sadece güleceğim. Her şeyi nereden biliyorsun? Her şeyi nereden biliyorsun? Burada karanlıkta başka bir şey yok. Sizi izliyorum ve bekliyorum. Buradan çıkmanın bir yolunu buldum. Eğer bana yardım edersen tahtta bile hayal edemeyeceğim bir güce sahip olacaksın. Şeytanla bir anlaşmaya varacağımı mı düşünüyorsun? Ben, melek. Evet, bu yüzden teklif ettim. Daha önce hiç yaşamadığım bir öfke hissettim. İlk başta Malbonte'nin teklifine kızdığımı düşünmüştüm. Ancak kısa süre sonra kabul etmeye hazır olduğuma kızdığımı fark ettim. Ama korkaklığa karşı böyle bir arzu ve öfkenin utancı yüzünden zafer beklentisi güçlendi. Aşağılanmamda eli olan herkesin dizlerinin üstüne getireceğim. Kabul ettim. İlk görevim seni öldürmekti. Cennete gitmen gerekiyordu. Ama seçimi geçtin ve okula girdin. Cennete gitmen gerekiyordu derken yani buraya hiç gelmememiz gerekiyordu. Çok göze çarptın. Baş belası gibi. Seni okuldan atmaya çalıştım ama sonunda Malbonte sana dokunmamamı söyledi. Oha. Amidi Laurent, o siz mi? Görevde birlikte çalıştığım son kişinin adını aldım. Uzun zaman önce öldü. Malbonte neden ölmemi istedi? Bu en ilginç olanı. Malbonte'yi serbest bırakmak için yeryüzünde doğan bir baş meleğin kızı. Baş meleğin kızı. Yani annemiz baş melek olduğuna göre tamam. Ve yeryüzüne asla ayak basmayan bir iblisin oğlu üzerinde bir ayin yapmak gerekir. Yeryüzünde doğan tek seraf. Annem. Ve babam diğerlerinin aksine asla yeryüzüne inmedi. Siz özgürlüğün ana anahtarısınız ama sadece o değil. Ritüelden önce bir tanınmayan doğuştan bir melek ve doğuştan bir iblis kurban edilmeliydi. Malbonte ile gizli çalışan sadece ben değildim. Takipçilerinin çoğunu buldu. İçlerinden biri bana bir hiçlik parçası verdi. Bulabildikleri tek parça. Bir cinayet silahı olarak bulunursa bunun Malbonte'nin var olmadığı efsanesini yutan bir ölümsüz sürüsünü alevlendireceğine karar verdim. Gözlerim yaşardı ve boğazım sıkıştı. Tabii ki Sami ve Vincenzo'nun ölümü sizin suçunuz. Vincenzo'yu melekler öldürdü. Ben sadece ittim. Malbonte'nin yardımıyla tabii ki. Seraf. Fenzio biraz nefes nefese bize doğru koştu. Sorun ne? Biraz konuşalım. Neredeyse okulun bulunduğu uçan adanın uçurumuna geldik ve geri dönmeye başladık. Melek ve Crowley biraz ilerideydiler. Ayrı ifadeler bize ulaştı. Şimdi bu kadar önemli mi? Benim için önemli. Hey, nereye gidiyor? Melek Fenzio çardağa işaret etti.
Ama Laura ve Sami'yi öldürdünüz. Emir buydu. Laura heykelin gölgesinde dizlerinin üzerinde dua ediyordu. Şefa, senden daha önce hiçbir şey istemedim. Zaten çok şey kaybettim. Bu yeni tanınmayan, ölümsüzler arasında çalışmayı hak etmiyor. Tanınmayanla başlamak, melekler ve iblisler arasındaki yoğunluğu kademeli olarak arttırmak istediğim buydu. Yakınlarda kimse yoktu. Mükemmel bir suç. Direnmedi bile. Gözlerini dehşetle açtı ve bir aptal gibi kirpiklerini çırptı. Ne yapıyorsunuz? Ne? Hayır. Tanınmayana zarar vermek istemedim. Eğer bu yüzden... Hayır. Evet, bu kolaydı. Sen tekrar ortaya çıkana kadar. Ellerimdeki kanı silmek için Adem ve Havva'nın bahçesinde saklanmak zorunda kaldım. Ya söylentiler yalan söylüyor ya da Malbonte'nin müdahalesi ama aklım ayık kaldı ve labirentin büyüsüne uymadı. Bir de gurur <laughs> duyarak anlatıyor bunları bize. Bu siz, evet, Malbonte adını yazan bendim. Böylece onu hatırlasınlar ve olası görünüşünü meydana gelen olaylarla ilişkilendirsinler. Yeni bir şeyin sembolü, tüm adaletsizlikle başa çıkacak birinin sembolü olması için ondan bahsetmeleri gerekiyordu. Kaçak mahkumları öğrencilere saldırmak için okulda saklayan bendim. Sami'yi ben öldürdüm. Ama onunla daha zordu. Utanmaz. Bir yere gidiyordu ve ona seslenmek zorunda kaldım. Sami. Melek Fenzio. Hızlı hareket etmek gerekiyordu. Şaşkınlık içinde vuruşu kaçırdı. Bileğimi tuttu. Bana bir soruyla baktı. Ay. Aptal Laura'dan daha zekiydi. Yazı, vizyonum. Siz mi değiştirdiniz? Sami'nin benimle aynı rüyaları görüyordu. Ve Malbonte ilgimi gizlemek için onları senin görüşüne dönüştürdü. Sami bunu bir vuruştan anladı. Yere düşene kadar onu defalarca bıçakladım. Ellerimi kirletmeden her şeyi hızlı ve doğru bir şekilde yaptım. Ama gitmek üzereyken elimi tuttu ve kan öksürerek son nefesinde hırıltıyla bağırdı. Bir şey kaçırdın. O güldü. Güve amacına ulaştığında ölür. Sami ne demek istedi? Bond'la iletişim kurduğunu öğrendiğimde ne kadar şaşırmıştım. İşi kolaylaştırdın. Ve benim bile kurtarmakta zorlandığım birini serbest bıraktın. Fenzio, siz doğru amaç için ama yanlış yollarla savaşıyorsunuz. Canavar ve canavarın önünde sürünüyorsunuz. Malbonte'yi kimseyi öldürmeden serbest bırakamaz mıydınız? Bir şey kazanmak için bir şey vermelisin. Denge yasası budur. Ama görünüşe göre Malbonte haklıydı. Malbonte ile bağlantınız hakkındaki söylentiler önemli.